Merhaba Sayın Başkanım, nasılsınız?
Merhabalar Paula Hanım.
Özellikle Ulusal 77 ve de Ulusal Haber Ajanslarını kabul ettiğiniz için ben size çok teşekkür ederim.
Estağfurullah, ben size teşekkür ederim.
Ordu'ya beni çok güzel ayarladınız. Gerçekten Ordu beni büyüledi diyebilirim size. Sayın Başkanım, Ordu'ya anlatabilir misiniz bizde? Yani Ordu, Ordu'nu yapan nedir?
Evet. Valla orduyu anlatmak mümkün değil. Ordu ancak yaşanır. Dolayısıyla anlatacağım şeylerin gelinerek görülmesini daha çok arzu ederim. Ve biz misafirperver bir halkız. Dolayısıyla gelen misafirlerimizi bütün içtenliğimizle, samimiyetimizle ağırlamak isteriz. Tabii Ordu'nun bazı özel noktaları var, özellikleri var. Bunlardan bir tanesi fındık. Dünyada en çok fındık üreten şehiriz biz. Tek başımıza. Ve Türkiye'de de bunun bir numarası, tabii dünyada da bir numarasıyız. Bu bakımdan önemli. Ve fındığın tüm ürünlerinde üretmeye çalışıyoruz. Çikolata dahil olmak üzere. Ve fındık kabuğundan da aktif karbon fabrikası kuruyoruz. Fındık bizim temel yaşantımızın parçası ve temel ürünümüz. Onun dışında coğrafi güzellikleri bambaşka. 300'den fazla şelalesi var. Yaylaları var. Yaylaları çok çeşitli. Denize en yakın kayak merkezi burada. Kış sporları merkezimiz orada, Çambaşı Yaylamızda. Çambaşı Yaylası kadim bir kültürün bize hediyesi. Onun dışında Aybastı'da menderesleriyle meşhur Perşembe Yaylamız var. Orada güreşte 916.sı yapıldı festival. Kırkpınar'dan daha eski. Bu bakımdan önemli.
Evet, geçen hafta oldu.
Evet, çok güzel bir yer. Onun zaten dünyaca meşhur, anlatılması mümkün değil. Ayrıca Yason Burnumuz var Perşembe'de. Kilisesiyle, Mitridates'in, İmparator Mitridates'in yaşadığı yerler. Kurulkaya'mız var. Kibele heykelinin bulunduğu yer. Burası da çok eski tarihi eserleri barındıran bir yerimiz. Zaten bizim kalelerimiz, yazıtlarımız, kaya mezarlarımız çok önemli ve çok kişi Karadeniz'i bir Ege ile, bir Akdeniz'e ile mukayese etmeyecek kadar tarihi eserler olmayan bir yer olarak kabul eder. Halbuki biz son keşiflerimizle, kazılarımızla çok değişik eserler bulduk.
Evet, inanılmaz bir <clears throat> tarihi eseri var Ordu'da.
Evet, evet.
Onu dikkatimi çekti gerçekten.
Ve bu Büyükşehir Belediyesi olarak da ben bu kazıları destekliyorum. Finansman olarak da destekliyoruz. Ve bu eserlerin gün yüzüne çıkmasını sağlıyoruz. Böylece hem kültür varlıklarımızı insanlığın beğenisine sunuyoruz, onlara tanıtıyoruz. Hem de aynı zamanda görevimiz olarak kabul ediyoruz. Çünkü bizden önce de burada ordular yaşamış. Bunları göstermek istiyoruz. Yemyeşil bir alan her yönüyle. Bir yanda mavi bir deniz, yemyeşil bir doğa. Bunlarla beraber çok mutluyuz. Özellikle iklim değişikliğinden fazla etkilenmeyen, kuraklık yaşamayacak sayılı yerlerden bir tanesi. Bu bakımdan ben kendi kendine yeten bir kent olması noktasında çalışmalarımızı yapıyoruz. Ve bununla ilgili hem kendi kendine yeten hem de aynı zamanda yaşanılabilir bir kent olması için şehircilik faaliyetlerine çok önem veriyoruz. Trafiğine, deniz kirliliğine. Biz de her yerde denize girebiliyorsunuz. Karadeniz'in en uzun sahil bandına sahip bir kent burası. 124 kilometre alanımız var ve 19 ilçesi de birbirinden güzel. Bu bakımdan burada İstanbul'da da 3. nüfus. Yani biz dünyanın değişik yerlerinde ordular var. Japonya'da Fassalılar var. Avusturya'da, Fransa'da, Almanya'da ordular var. Yani bunları da topladığımız zaman büyük bir nüfusu aynı zamanda temsil ediyoruz. Yaşanılabilir, güzel, kültürel bir kent. Mesela sanata çok önem veren bir kentimiz burası. 60 yıldır perdesini kapatmayan tiyatromuz var. Belediye Tiyatrosu Karadeniz'in.
Hmm.
Dolayısıyla sanatla iç içe, kültürle iç içe, doğayla iç içe ve aynı zamanda da çok ince bir halkımız var, misafirsever.
Gerçekten öyle.
Yani bu bakımdan istiyoruz ki bu anlatılamayacak kadar güzel olan kentimizi gelerek, gezerek görsünler. Onları misafir edelim. Değişik yemeklerimiz var. Yani bizim burada <clears throat> gurmeleri çok gurmeler tarafından ilginç bulunacak yiyeceklerimiz var. Biraz Akdeniz mutfağına benziyor. Sebze ağırlıklı, hafif ve bunları isteriz ki tatsınlar, görsünler, güzellikleri yaşasınlar. 300'den fazla olan şelalemizle iç içe olsunlar, yaylalarımızda bulunsunlar. Bir de Ordu 3 ay değil 12 ay Ordu, Ordu'yu 4 mevsim yaşayın diye bir slogan geliştirdik. Çünkü eskiden sadece işte Haziran, Temmuz, Ağustos'ta geliyorlardı buraya gurbetçilerimiz, misafirler. İşte fındığını toplayıp gidiyordu özellikle fındık bahçesi sahipleri. Şimdi kışın da güzel olduğunu gördüler. Yaylalarımızda tesisler açtık. Baharda da güzel. O bakımdan Ordu 4 mevsim 365 gün yaşanacak bir kent, bir il.
Ben size çok teşekkür ederim Sayın Başkanım.
Ben size teşekkür ederim.
Biz de misafir ettiğiniz için.
Estağfurullah. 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 Ben size teşekkür ederim. Geldiniz, ziyaret ettiğiniz için.